Merhabalar, bugünkü kitap incelememiz Brezilyalı yazar Clarice Lispector'ın iki bin on yedi yılında ilk olarak Monokl Kitap tarafından yayınlanan Yaşam Suyu adlı yüz sayfalık eserinden bahsedeceğim. Ama işte roman mıdır, anlatı mıdır? Tam olarak böyle arada kalmış bir eser. Ve Virginia Woolf'un eserlerine e, dil anlamında, anlatım anlamında gayet benziyor Lispector'ın dili. Ki çok enteresan bir yazar. Gerçekten hani bu kitabı okuduğunuzda çok iyi anlıyorsunuz. Hep bu yüz sayfalık bir eser yani. yüz sayfalık bir eseri bir, bir hızlıca bitiririm gibi düşünebilirsiniz. Ama bu kitap öyle değil. Çok enteresan bir anlatımı var. Yani iç monolog mu, bilinç akışı mı, e, hangisi olduğunu karar vermek zor. Fakat boydan boya ben anlatıcının e, tek sesli diliyle, yani bir monolog diliyle, bir hayali karaktere yazılmış monolog diliyle bir anlatım var. Bu da hakikaten bunu okumak hiç kolay değil. Çünkü e, çok fazla felsefi düşünce de var bu kitapta. Ama bir bakıma da elinizde bırakamadığınız bir anlatım ve aktarım var. Yani kitabı elinizden bırakamıyorsunuz. Çok enteresan bir eser. Özellikle ilk yirmi sayfasına girmek hiç de kolay değil ki biliyorsunuz benim çokça farklı ve zor eserler okuduğumu, ki kitapta bolca gördüğünüz gibi alıntı da var. Ee, benim yaptığım. Daha da arttırabilirim bu arada. Yani kitap boyunca her yerini alıntıya çevirebiliriz. Ee, dediğim gibi çok ilginç bir eser Lispector. Ee, enteresan bir yazar. Brezilyalı bir yazar ama Ukrayna doğumlu. Ailesi Ukraynalı aslında. Kendisi Ukraynalı baktığımızda. E, fakat e, işte bin dokuz yüz yirmilerde, bin dokuz yüz yirmi doğumlu kendisi. Sovyetlerden ailesiyle birlikte oradan kaçıp Brezilya'ya gidiyorlar. Brezilya'da isimleri değiştiriyor. İşte kendi aslında ismi Clarice değil. Ailedeki bütün işte kardeşlerin isimleri Portekizce'ye çevriliyor işin gerçeği. Ve orada bütün yaşamında orada geçiriyor. Zaman zaman yurt dışına çıkıyor. Farklı ülkelere, işte İsviçre'ye gidiyor, İtalya'ya gidiyor. Farklı ülke deneyimleri de oluyor kendisinin. Ama ilk romanını bin dokuz yüz yirmi üç kırk üç yılında yazmış. Yani yirmi üç yaşındayken yazmış bir yazardan bahsediyoruz. Oradaki anlatım da yine bu kendine has bir bilinç akışı diyeceğim ben. Çünkü iç monolog diyemem. E, çok kontrollü bir dil yok anlatımda ki bunu e, zaten okuduğum alıntılardan da göreceksiniz. Gerçi bu çeviri bir metin sonuçta. E, Portekizce orijinal dilinden çevrilmiş ama e, çeviriyle ilgili bence bazı sıkıntılar olduğunu ben hissettim işin gerçeği ama yine ne olursa olsun e, çok da kıymetli tabii böyle bir kitabın çevrilmesi. E, hiç de kolay bir anlatıcıya sahip değil e, Clarice Lispector'ın anlatımı. Kendine has dediğim gibi. Kendine özel. E, Woolf-vari, Virginia Woolf'u sevenler Lispector'ın dilini çokça seveceklerdir. Bundan emin olabilirsiniz. Yani Virginia Woolf'un o anlatım dilini, onun bilinç akışını seviyorsanız Lispector'ın bilinç akışı da size hitap edecektir mutlaka ama buradaki bilinç akışı böyle aksayan bir bilinç akışı, böyle ağır aksak. Hani bilinç akışı dediğimizde koşar. Yani bir at gibi dört nala gider, yılkı atı gibidir bilinç akışı tekniği. Ama Lispector'ınki öyle değil. Böyle aksıyor. Kafada bir sürü şey uçuşuyor, onu fark ediyorsunuz. Yani anlatırken kendisi zaten bahsediyor bunları. Yani o alıntılardan da okuyacağım sizlere. O hayali sevgiliye diyelim anlatımında hayali bir sevgiliye mektup yazıyor kitapta Yaşam Suyu'nda e, Clarice Lispector. Ki kendisini diyebilirim bu arada. Yani kahraman bir anlatıcı değil çünkü. İsmini dahi bilmediğimiz bir ben, ben anlatıcımız var. Kim olduğunu bilemiyoruz ama bunun yazar olduğu anlaşılabiliyor işin gerçeği. Karakterin sadece bir ressam olduğuna dair bir bilgimiz var. Yani daha doğrusu resim yaptığına dair bilgimiz var. Tablolar yaptığına dair bilgimiz var. Çünkü resmetme eylemiyle yazma eylemini bir tutuyor. E, resmediyormuş gibi anlatıyor zaten ve resmi sürekli bize aktarıyor. Böyle bir anlatıcımız var. E, bu eser yazarı bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yazdığı bir eser. Yani kırk üçte ilk eserini yazdığına göre aradan hakikaten e, yani elli üç yaşında yazdığı olgunluk eseri diyebileceğimiz bir eser ama zaten Lispector'ın diğer eserleri de dört kitabı toplamda Monokl yayınları, monokl kitap tarafından yayınlanmış. Okumanızı ben yani Yaşam Suyu'ndan sonra ben de onları okumaya başlayacağım işin gerçeği. Ee, işte bir önceki eseri bin dokuz yüz altmış dörtte e, G H'ye göre Çile diye Türkçe çevirmiş. Daha önce de G H'nin Çilesi diye Can Yayınlarından çıkmış bir kitap e, var. Sonra işte yetmiş üçte Yaşam Suyu, yetmiş yedide Yıldızın Saati'ydi yanlış hatırlamıyorsam. yetmiş sekizde de son kitabı Yaşam Nefesi. Kanser hastalığından vefat ediyor. E, yazar hani çok e, işte elli sekiz yaşında vefat eden birisi karşımızda. Fakat çokça eser vermiş. Yani öykü kitapları var. Kendi dilinde. Çocuk kitapları var. Bundan başka yani bu anlattığımız dört eserden fazla pek çok da romanı var bu arada. E, Kenti Kuşatması'ydı ya da Kuşatma Kenti'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Yine Can Yayınlarından çıkmış bir roman daha var. Türkçe'de yayınlanmış. Kalan da zaten monokl kitap yayınlamış e, bu yazarın, e, Lispector'ın değerli eserlerini. Genelde eserleri yüz sayfa bandında, onu söyleyebilirim. Bir G H'ye göre Çile yüz seksen sayfalık bir roman. Ama bu ben sesli anlatıcı ve monolog halinde anlatıcı hali anladığım kadarıyla, yani incelediğim kadarıyla diğer eserlerine devam ediyor.
Yaşam Suyu hakikaten çok etkileyici bir eser. Peki Yaşam Suyu neyi anlatıyor? Adı üstünde yaşam suyu, yaşamın suyu aslında anlattığı. Anı anlatıyor Lispector. Ana takmış durumda. Şimdiki zamana takmış durumda ve anı anlatıyor. Anı anlatırken bu bir carpe diem anlatımı değil. Yani hani anda kalalım, an çok güzel, hayat güzel, dünya güzel modunda bir kadın değil Lispector. Anı anlatıyor. Şimdiki zamanı anlatıyor. Oradaki iz düşümü anlatıyor bize. İkincisi, ikinci olarak it kavramını, yani İngilizce'de it o'dur. O nesne, şey ve hayvanlarla, hayvanı da niteler. Oralara e, düşünüyor ve oraları anlatıyor. İt kavramına takılmış durumda. İt kavramını bize metin boyunca anlatıyor. Hayvanlarla bir bağ kurmuş. İstiridye ile, doğum yapan kediyle, onun işte plasentasını yemesiyle, bütün bunlarla da bir bağ kurulmuş ve bunlar üzerinden de bir felsefe geliştiriyor yazar. Bunlar üstünden de bir anlatım var ki enteresan bir anlatım var. Onu e, rahatlıkla söyleyebilirim size. Peki bunun haricinde neler var? Yazma ve resmetme üzerine pek çok, e, yani şu alıntıların neredeyse tamamı bir beş altı tane alıntı size okuyacağım sanırım. E, yazma ve resmetme üzerine de anlatımları var. Kendi yazımının, kendi anlatım şeklinin nasıl olduğunu da anlatıyor ama tabii yazar olarak değil, yani bir burada da bir anlatıcı var. Onu da söylemem gerekiyor. Yani isimsiz bir anlatıcımız var. Kim olduğunu bilmiyoruz bu anlatıcının. Yani kimdir bu anlatıcı? Nedir bilmiyoruz. Kime yazıyor onu da bilmiyoruz. Yani bir sanki kurmaca yokmuş gibi, kendi anılarını anlatıyormuş gibi e, gidiyor metin ama arada o kurmaca detaylar da giriyor işin gerçeği. İşte Brezilya'dan bir mektup geliyor kendisine gibi böyle hani arada böyle kurmaca detaylar da var. Ama tamamen bir anlatı düzleminde ilerleyen bir metin olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani bir romandan çok böyle e, kurmaca bir metin, yani postmodern anlatı diyeceğim ama postmodern anlatı değil, daha çok modern zaman diliyle yazılmış bir metin. O yüzden Woolfvari diyebilirim ama hani ben tür olarak bu metne ne derim? Anlatı derim işin gerçeği. Peki metinden böyle hafiften e, okumaya başlayayım, okudukça açılan yerlerden sizlere e, daha da bahsetmiş olayım. E, çünkü enteresan e, gerçekten böyle yerler var metinde. Sana resme başlamadan önce ısınma olsun diye yazıyorum. Sözcükleri görüyorum. Bahsettiğim sadece saf bir şimdiki zaman ve bu kitapta uzamlı düz bir çizgi. Hep şimdiki zaman. Bir kameranın ışık ölçeri açılıp hemen kapanıyor. Ama içinde flaşı da tutuyor. Yaşadım ya da yaşayacağım desem bile şimdiki zaman. Çünkü bu sözcükleri şimdi söylüyorum. Gördüğünüz gibi diyor ki bir ben yazma alıştırması yapıyorum. Bir ısınma yapıyorum. Yani resme başlamadan önce sana yazmam aslında bir ısınma turudur benim için diyor. Böyle enteresan bir anlatım var. Ve şimdiki zamanı anlatıyorum. Şu anı anlatıyorum. Ne geleceği ne geçmişi. Sadece bu anı anlatıyorum diyor. Bunlar böyle enteresan zamana dair enteresan sorgulamalar olduğunu e, düşünüyorum.
Bana eşlik, eşlik etmek isteyen buyursun. Yolculuk uzun, çetin ama canlı. Çünkü şimdi sana ciddi şeyler söylüyorum. Sözcüklerle oynamıyorum. Kendimi sözcüklerin ötesinde birleşen büyük, anlaşılmaz cümlelerle somutlaştırıyorum. Ve cümlelerin devrilişinden bir sessizlik doğuyor incelikle. O halde yazmak, sözcüğü yem olarak kullanmak demek. Sözcük olmayan şeyin için sözcük avı. Bu sözcük olmayan şey satır aralarında. Yemi yutunca bir şey yazılmış oluyor. Satır aralarında olan şey yakalanınca sözcük rahatça baştan başka, başa savruluyor. Ama benzetme de orada bitiyor. Sözcük olmayan da yemi yutunca, kendine katınca onu, yani insanı kurtaran dalgınlıkla yazmak. Gördüğünüz gibi çok enteresan değil mi bu anlatılar? Anlatımı, yazmaya dönüşümü bir sözcük avı olarak düşünüyor. Sözcükleri çekip, o kendi dünyasından sözcükleri çekip, onları avlayıp ve onların üzerinden anlatmak, onların üzerinden yazmak. Çok enteresan bir anlatım. Gerçekten hani e, Lispector'ın her bir cümlesine ben ayrı hayranlık duydum. Ki dediğim gibi çeviriniz, e, sonuçta bir çeviri bir metin var karşımızda. Yani Lispector'ın kendi dilinden o anlatım dünyasını göremiyoruz. Ama bu e, çeviri ki yani çeviren kişiye de e, hayranlık duymadım değil. Yani onu da söyleyeyim. Tebrik ediyorum kendisini. Çünkü böyle bir anlatıcı dilini çevirmek hiç kolay değildir eminim. Yani Portekizceden Türkçe'ye çevirmek hiç de kolay değildir. Yani tebrik ediyorum kendi çevir, çevirisine. Hakikaten yani yazmayla, sözcüklerle bu kadar uğraşan da bir beyin var karşımızda. Böyle bir anlatıcı var karşımızda. Bunları düşününce yani bu anda olmak, ana yazmak, ana anlatmak ve kendi dünyandan o sözcükleri getirerek yazmak. Evet ya, yani biz yazarlar zaten bunu yapıyoruz. Onu fark ettim. E, hakikaten e, çok da e, çok enteresan bir anlatım var. Sabahın üç buçuğunda kalktım. Birden esnek bir halde yataktan fırladım. Sana yazmaya geldim. Yani olmaya. Şimdi saat beş buçuk. Hiçbir şey istemiyorum. Safım. Senin de böyle yalnız olmanı hiç istemem. Ama ben yaratıcı bir sisin içindeyim. Saydam bir karanlığın, parlak bir aptallığın. Yine bir enteresan bir anlatım. Hiçbir yazar kendini böyle ifade etmez herhalde. Saydam bir karanlığın içinde olduğunu, yani o geçen iki saatlik süre içerisinde tamamen saflaştığını, tamamen içindekileri komple aktardığını, karşıya aktardığınızı, bütün o metni yazarken. Tabi burada bir işte mektupvari bir anlatım var, bir, böyle bir anlatım var işin gerçeği. Yazar bir Hayali bir karaktere mektup yazarak aslında kendini anlatıyor. Yazma sürecini, anlatım sürecini anlatıyor ama hakikaten çok ilginç geliyor bu anlattıklarım. O yüzden bu kadar çok anlatıyla bu videoyu sizlere çektim. Bu incelemeyi de öyle yapıyorum. Çünkü yazarın bu anlattıklarını size söylemeden anlaşılamayacak. Çünkü yazar ne anlatıyor'un çok da büyük bir cevabı yok. Tıpkı Maurice Blanchot'un Bekleyiş ve Unutuş kitabında olduğu gibi. O videomu da izlerseniz, e, o kitabı okumayanlar veya e, daha önce o videoma denk gelmemiş yaz, e, okurlar çok daha iyi bir anlatacak, anlayacaklar. Bekleyiş ve Unutuş'ta da bekleme ve unutma kavramının dışında hiçbir şey yoktu. Bir otel odasındaydık. Otel odasının bir tasviri vardı. Bir kadın ve bir erkeğin içeride olduğunu, odanın içinde olduğunu düşünüyorduk. İşte oturan bir erkek var, bir kadınla oturuyor keza. Adam yatakta oturuyordu. Adam koltukta ya da kadın yatakta oturuyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ve Blanchot sadece bekleme ve unutma üstünden iki bölümlük bir, yine bir özel bir roman, yine bir anlatım, bir anti roman diyebileceğimiz bir metin kaleme almıştı. Orada da yazar ne anlatıyor'un cevabı yoktu aslında. Burada da yazar ne anlatıyor'un bir cevabı yok esasen. Ama çok şey anlatıyor gördüğünüz gibi. Pek çok şeyden bahsediyor. Pek çok anlatı anından bize bahsediyor aslında. Ve ben bu anlatı anlarının e, çok da e, <laughs> önemli olduğunu düşünüyorum. Sana yazdığım şeyin başı yok. Bir devam bu sadece. Bu şarkının kelimelerinden benim ve senin olan şarkının cümlecikleri aşan bir hale yükseliyor. Hissediyor musun? Deneyimim şeylerin halelerini çizebilmiş olmaktan geliyor. Haleleri şeylerden ve sözcüklerden daha önemli. Baş döndürücü bir şey hale. Sözcüğü terk edilmiş boşluğa atıyorum. Bir gölge bırakan yekpare ince bir kütle gibi sözcük. Müjdeleyen bir trompet. Hale it işte. İtten kastı dediğim gibi o'yu nesne dünyasını veya hayvan dünyasını bize aktaran İngilizce o ifadesini bahsediyor. İtten kasıt bu. İt zaten italik, e, çevirmende italik olarak bu it kavramı kendi dilinde aynı şekilde aktarmış bizlere. E, ki bu kitapta noktalar da farklı. Zaten kitabın en başında e, aslına uygun şekilde noktamalar korunmuştur diye e, bir anlatım var. Çevirmenin anlatım var. İki nokta üst üste kullanılmış bu metinde. Onu söylemem gerekiyor. Çokça kullanılmış. Yazar hep bir iki nokta üst üste ve öyle bir açıklama anlatımı var anlatımlarında. Tabii enteresan. Ee, gördüğümüz gibi yazma üstüne düşünceleri de çok enteresan. Ee, bir akış anında, yani bir devam, bir cümlelerin de anlattıklarının bir devam aslında.
Bir başlangıcından bahsetmiyor, bir devamdan bahsettiğini söylüyor. Ee, gördüğünüz gibi çok yani hakikaten enteresan aktarımlar var. Yani <laughs> e, karşıdaki karaktere olan anlatımda da bir enteresanlık var. Yazma ve resmetme üstüne düşünceleri de farklı. Çizdiğini, resmettiğini, şu an bir tablo öncesi anlatımda bulunduğunu e, yazarak anlattığını ve söyleyerek anlattığını bize aktarıyor. Evet, resmetmekle yazmak gerçekten çok da birbirine yakın eylemler aslında baktığımızda. Zaten şiir e, resme en yakın türdür edebi eserler içerisinde ama öyküleştirmek de, yazmak da, kurmacının kendisi de aslında resmetmeye yakındır. Çünkü sizlere bir yazarlar tablo oluşturur okurlara. Bize bir sahne sahne görüntüleme yaparlar, görsel gösterirler. İyi yazarlar iyi sahneleme yaparlar zaten. İyi yazarlar bize o dünyayı görsel olarak da gösterirler. Resmederler aslında. E, bu yazarımız da resimle anlatımı, yazmayı çok güzel e, birbirine iç içe geçirmiş ve bize aktarmış esasen baktığımızda. Ve e, daha da devam ediyor. Ben sizlere buradan okumaya da devam edeceğim. Şimdi elim beni nereye götürürse öyle yazacağım. Ne yaz- yazdığını kurcalayacak değilim. An ile benim aramda hiçbir gecikme olmamasının yolu bu. Anın çekirdeğinde hareket ediyorum. Yine de bir gecikme oluyor. Şöyle başlıyor. Sevginin ölümü engellemesi gibi ve bununla ne demek istediğimi de pek bilmiyorum. Bunu anlayıştan bağımsız bir hayat veren kendi idrak eksikliğime güveniyorum. Arkadaşlarımı kaybettim. Ölümü anlamıyorum. Yaşam ve ölüm adına, doğum ve ölüm adına daha doğrusu Yaşamın Suyu kitabında çokça anlatım var. Hani başlangıç doğum ve yaşamın bitişi ölüm. Bu iki kavram üstünde çokça sorgulama görüyoruz. Kedinin yaptığı doğumdan bir sorgulama var. E, yeren istiridyenin üstünden bir sorgulama var. Üzerine bir limon suyu sıkıyor. Onun e, buruşmasını görüyor. Onun üzerine çok ciddi bir anlatım var. Yani ölüm ve yaşam üstünde e, çokça anlatım yapmış Lispector. E, ve e, enteresan işte o elin beni nereye götürürse ona müdahale etmeyeceğim diyor. Yani akışta bir anlatım var. Bilinç akışında yazdığını çokça bahsediyor aslında. Akışta yazdığını, akışına dokunmadığını, dokunmadan yazdığını, müdahale etmediğini. Ama bu müdahale etmediğini dediğim gibi dört nala koşuş değil. Bu cümlelerde okuduğum gibi ağır aksak bir anlatım. At böyle aksiye aksiye koşuyor sanki. Seke seke koşuyor aslında. Çünkü yazarın beyninde pek çok konu uçuşuyor. Hangilerini seçerse, dedi ya sözcüklere av, av yapıyorum ben, seçiyorum. Sözcük avı aslında yazdıkları. Evet, o beynine uçuşan şeylerin hangilerini seçerse bize aktarmış, göstermiş, okutmuş Lispector. Bu anlamda da enteresan. Bence en çarpıcı Anlatımlardan biri de kitapta seksen birinci sayfadaki anlatım. Ne çizdiğimi anlamaya çalış. Şu anda ne yazdığımı. Açıklayacağım. Çizerken de yazarken olduğu gibi sadece içinden gördüğüm anın içinden görmeye çalışıyorum. Geçmiş bir anın içinde, görünmüş bir anın içinden değil. An bu an. An soluğumu kesen bir yakınlık anı. An kendi içinde yakın. Onu yaşadığım aynı zamanda başka bir ana geçişine dalıyorum. Şimdi bunu e, bahsederken size hani bu anda olmayı kısmı, anı anlatma konusunu. Bir şair arkadaşım var ki o e, resimle yapıyor ayrıca ama şairliği çok daha ön planda. E, düz yazı şiirler yazıyor ve bilinç akışında yazıyor. En önemli kısmı da o. Ve kendi e, yazışını anlatırken hep bana bir kuyuya girdim. Bir mağaradayım sanki. Kendimi o andan kopup, koparıp yaşadığım anda, yani gözüm açıkken, o an yaşarken, o an dururken, o an bir iş yaparken, o an hayata devam ederken o andan kendimi koparıp kendimi bir mağaranın içine sokuyorum. Bir kuyunun içine sokuyorum ve o kuyunun içinden yazmaya başlıyorum diyor. O kuyunun içinden elim bir anda yazmaya, oynamaya başlıyor ve ben onu o anda kaç dakika sürerse, o kaç bir kaç dakikalık an, beş dakikalık, on dakikalık, on beş dakikalık, yarım saatlik bir anın içinden ben o şiirleri yazıyorum diyor. Enteresan değil mi? İşte şu son okuduğum anlatıyla, alıntıyla aslında çok bağdaştığını düşünüyorum. Bilinç akışında yazış, akışta yazış. Rüyadayken yazmazsınız, uykudayken yazmazsınız. Gözünüz kapalıyken yazmazsınız. Gözünüz açıkken yazarsınız esasen. Bilinç akışı öyle yazılır. Ve o an aslında tam manasıyla kurgulamazsınız da. Bir akış halinde gider. Ama sizin bilinçaltınızdan dökülenler, yani üste çıkardıklarınız, oradan e, süzüp üste çıkardıklarınız aslında bir anlattığınız şeyin de parçasıdır. Yani bir kurmacanın kendi gerçekliğinde bir parçasıdır aslında. O yüzden bilinç akışına yazabilmekle ilgili video çektiğimiz kadar isteyenler izleyebilir. E, Lispector'ın anlatımı da tıpkı benim arkadaşımın e, anlatımı gibi ve Woolf'unki gibi ve Türk Edebiyatı Tezer Özlü'nün gibi çok farklı, kendine has, kendine özel, kadınlara özel, özellikle burada bahsetmem lazım. Yani bu e, çok e, duygunun yüklü olduğu, e, anlatımın çok güzel olduğu, kendine has, kendine niye güzellikte, sözcüklerin böyle e, çok güzel bir seyir halinde ilerlediği bir anlatım var burada. O yüzden Lispector'ın tekrar kitabı göstereyim, yani çokça göstermeyin. Yaşam Suyu kitabını şu el ki güzel de bir bence e, Resim yani buradaki el. Doğum anından veya ölüm anından gelen bir el aslında. Doğum ve ölümü bu kadar bahseden bir kitap, e, Lispector'ın Yaşam Suyu. Bu kitabı okumak gerekiyor arkadaşlar. Yani benim takip eden arkadaşlar için en azından e, beni hep yıllardır takip eden, bu kanalı takip eden arkadaşlarım için bu kitabın okunması gerektiğini düşünüyorum. E, ben yaklaşık iki gün içinde bitirdim. Tek günde de bitirebilirdim bu arada. Çok rahatlıkla yoğun ve okumayla bir günde de bitebilecek bir kitap. Ama esasen sanki böyle üç güne falan yayılsa daha iyi olabilirmiş gibi geliyor bana. Dediğim gibi anlattıkları veya anlatımı aslında hiç de kolay değil. Ama elinizden de bırakamıyorsunuz. İlk gün galiba yanlış hatırlamıyorsam bir elli sayfa, işte kırk beş elli sayfa bandında okumuştum. Sonra da işte kalan kısmında da gayet rahat okudum. İlk diline alıştıktan sonra rahatlıkla gidiyor arada, onu da söyleyeyim. Ama çok özel bir metin. Gerçekten çok özel bir metin. Bundan sonra da Lispector'ın diğer eserlerinde bakıp okumayı düşünüyorum. Hakikaten farklı bir yazarla tanıştığımı, Woolf, Virginia Woolf e, tayfesinden, Tezer Özlü tayfesinden farklı bir yazarla buluştuğumu tekrar söyleyebilirim. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.